Birinci sorumuz gerçekten Ö S Y M'nin çok sevdiği sorulardan biliyorsun. Birazcık alengirli görünüyor ama elindeki verilerle, mevcut verilerle ne yazabiliyorsan sadece onu yazacaksın. Alfa açısı zaten mis gibi dar açı. Elimde birim çember var bir. Buranın bir olduğunu biliyorum. iki yarıçap buranın bir olduğunu biliyorum. Şimdi ara ki bulasın, neyi istiyorsun sen? A B'yi. O zaman şurayı bir A B dediğimde alfanın karşısında e, komşusu bir. Dolayısıyla direkt olarak tanjant alfayı yazarsam bu bana neyi verecek? A B uzunluğunu. Hemen geldim o zaman burada yerine yerleştirdim. Ne oldu burası? Tanjant alfa. Hatta yazarken yerine de sin alfa bölü kosinüs alfamı yazayım. Artı dedim, neye ihtiyacım var? B C'ye. O zaman geldim ve buraya şöyle B C uzunluğu dedim. Şimdi alfanın komşusu belli. B C hipotenüste geçiyor. O zaman ben kosinüs alfayı yazarsam komşu bölü bir artı B C diyeceğim. Ama B C'yi çekeceğim. Şimdi bunların yerlerini değiştirdiğimde bir artı B C aslında bir bölü kosinüs alfaya eşit. Hemen tık diye artı biri de sağa geçirirsem işte B C uzunluğu da böyleymiş. Burada da bir payda eşit diyelim. Neye eşit oldu? bir bölü kosinüs alfa. E burayı da eksi bir diye yazmayalım da eksi kosinüs alfa bölü kosinüs alfa yazalım. Paydalarımız aynı olsun. İndim aşağıya, ne istiyorum? A D istiyorum. A D burası. E ben bunu bilmiyorum ama sol tarafı bir eksi A D. Hemen buradan da şöyle bir kosinüs alfayı yazarsak bak komşusu bu bölü hipotenüs bir. O zaman A D de aslında bir eksi kosinüs alfaya eşit. Geldim bunu da hemen yerine yerleştirdim. Bir de son olarak ne lazımmış? D C. O zaman burası D C. E, alfa var, karşısı var, hipotenüs var. E, direkt olarak bunun da ne olduğunu bildim. Sinüs alfaya eşit olduğunu. E şimdi baktım sadeleşmiyor ama bir hata yapmışım. A D bir eksi kosinüs alfaydı. Buraya yerleştirirken artı yazmışım. Şimdi oldu işte. Hatamızı düzelttik. Şimdi artık yukarıyı tek payda da düzenlersek, ne çok şimdi dedim bu arada. Sinüs alfa artı bir eksi kosinüs alfa. E aşağıda zaten bunun aynısı var. Ters çevirip çarptığımda hemen bunlar gidecek. Neticede elimde bir bölü kosinüs alfa kalacak ve ben onun sekant olduğunu bildiğim için cevap da gördüğün gibi A şıkkı olacak. Geçtik ikinci soruya. X artı y'nin pi bölü altı olduğunu, yani yüz seksen bölü altıdan ben derece seviyorum, otuz derece olduğunu biliyorum. Şimdi bunlara bakarsam iki x artı y var, x artı iki y var. Dikkat, içerideki açıları toplarsam sanki güzel oluyor be. üç x artı üç y geliyor. Ki ben üç x artı üç y'nin her tarafı üç ile çarptığımda ne olduğunu biliyorum? doksan. Yani buraya alfa dersem aslında burası doksan eksi alfa oluyormuş. Şimdi bunu birinci bölgeye indirgediğimde kotanjant alfa oldu burası. E, önünde de tanjant alfa var. Dolayısıyla ikisini çarptım ve a'nın bir olduğunu buldum. Şimdi a elimize geldi. Bir de b'yi bulmam lazım. O zaman burada dört x artı üç y var ya, biz de üç x artı üç y'nin doksan olduğunu biliyorsak her tarafa bir x eklersem aslında dört x artı üç y doksan artı x'e eşit. Yani sinüs doksan artı x de neye eşit? Kosinüs x'e. Şimdi ben sinüs x'i biliyorum.
O zaman hemen bir üçgenimi çizdim. Dedim ki karşısı bir, burası beş ise burası ne olacak? Kök yirmi dört. E o zaman burada B dediğim neydi? Kosinüs x, yani kök yirmi dört bölü beş. E şimdi A çarpı B soruluyor. A dediğim zaten birdi. O zaman ikisini çarptığımda bir çarpı kök yirmi dört derken dört kere altı, dolayısıyla iki kök altı bölü beş, yani cevabım da E şıkkında geldi. Geçtik üçüncü soruya. Burada bazı açılarım var. Şimdi baktım gördüm, hemen şuradaki uzunlukları bir kodlayalım. B D'ye dört K dediğimde D C üç K olacak. Geldim üç K dedim. B D'ye dört K dedim. Şimdi açılarım alfa, beta, teta her şey verilmiş. Ortaya karışık. Tanjant teta'nın ne olduğunu biliyorum. bir bölü beş. O zaman teta açısını buldum. E karşısı dört K ise bunun dört K katından komşusu ne olacak? yirmi K. Hemen buraya da yirmi K'yı yazdım. Şimdi sorun bizden istediği tan alfa çarpı kotanjant beta. E alfa burada mis gibi bir dik üçgen içinde. E tanjant derken karşısı yirmi K. Komşusu ne oldu? Toplamı yedi K. Çarpı dedim, kotanjant beta lazım. E beta da burada olduğuna göre komşu bölü karşı dedim. Heh, şimdi artık sadeleştirmemi yaptım. Bunlar gitti. K'lar gitti. İşte cevabım da dört bölü yedi, yani B şıkkında geldi. Sıra geldi beşinci soruya. Şimdi elimde işte A B çaplı bir tane çember var. Öncelikle ben çapı gören çevre açının doksan olduğunu biliyorum. Hemen koydum bunu buraya. B C'yi burada A dersek A B neymiş? dört A'ya eşit. He, yani burası iki A, burası da iki A oldu. Şimdi sorunun benden istediğine bak, buradaki x değeri. O zaman o x nerede geçiyor? Buradaki A D C üçgeninde o zaman üç kenar varsa aklıma ne geldi? Kos teoremi. Hemen karşısındaki açıyı alfa dedim. Şurada bir kos teoremi uygulamasını yapalım. Bunun karşısında ne var? X karesi eşittir seksen bir artı otuz altı eksi iki çarpı dokuz çarpı altı çarpı kosinüs alfa. Pardon da benim x'i bulmak için öncelikle bir alfanın kosinüsüne ihtiyacım var. O zaman hemen bak şurada güzel bir çemberim var. İçerisinde de mis gibi bir dörtgen var. O zaman şöyle bir özellik hatırlatacağım sana. Bir çemberin içerisine şöyle bir dörtgen çizdiğimde köşeler çemberin çevresine geldiğinde bunun adı ne? Çevrel çember. Ben bununla ilgili ne biliyorum? Karşılıklı açılar birbirini yüz seksene tamamlar. Neden? Bu x'e bak, burası iki x. O zaman buraya kaldı üç yüz altmış eksi iki x. E çevre açı bunun yarısı olduğu için yüz seksen eksi x olacak. Dolayısıyla ispatı yaptık. O zaman bu açım alfa ise bunun karşısındaki açı otomatikman ne oldu? yüz seksen eksi alfa oldu. Şimdi ben bunu buradaki dik üçgende elde ettim ve kosinüs yüz seksen eksi alfanın komşu a bölü hipotenüs dört a'dan bir bölü dört olduğunu bilirim. Ki burası da eksi kosinüs alfa olduğu için kos alfa eksi bir bölü dört olur. Hemen geldim burada. Yerine yerleştirdim. Artık eksi eksi Artı oldu. Burası sadeleşti. Yine bir sadeleştirirsem buradan geldi yirmi yedi. Artı diyelim, bu ikisini de topladığımda kaç oldu? yüz on yedi. Şimdi buradan x karenin ne olduğunu buldum. yüz kırk dört. Neyin karesi? on ikinin. Dolayısıyla cevabım da B şıkkında elde edildi. Bakalım yediye. elli var, otuz var. Bir kere bunlar topladım seksen. O zaman bu açının hemen ne olduğunu biliyorum dedim. yüz derece. Şimdi soru bize cos kırk bölü işte cos onu soruyor. A'lı C'li bir şeyler. Öncelikle burada e, oran soruluyor. A'lı C'li bir şeyler var. O zaman benim aklıma ne gelir? Sinüs oranlaması gelir. Değil mi? Burada A, B, C ile buradaki açılar olduğuna göre. Ha, o zaman benim burada koslarla işim yok. Hemen bunları bir sine çevireyim. Aslında sinli olarak ne bulmak istediğime bakayım. doksana gittim sin elli. doksana gittim. Burası sin seksen. Ha, o zaman hemen elliyi kullanacağım. Karşısındaki açı var. O yüzden A bölü sinüs elli dedim. Eşittir. E, bunun da bütünleri seksen olduğu için C bölü sinüs yüz dedim. Ki bu da aslında neye eşit? Sin seksene. Şimdi hadi bakalım sin elli bölü sin seksen istiyorum. İkisini yer değiştirdiğimde sin elli bölü sinüs seksen ne oldu? Bunu aşağıya atmıştım. A bölü C yani B şıkkında geldi. Geçtik sekize. X sıfırdan büyüktür denmiş. Elimde de böyle bir eşitlik var. Öncelikle tanjantı üç x olan açı. Ne bileyim ben bilemedim. Hemen geldim, burada bir açı var bilmiyorum. E, bunlar birbirine eşitse aynı açı. İkisi de alfa. Şurada bir geçişme yaparsam tan alfanın üç x olduğunu. Burada geçişme yaptığımda kot alfanın on iki x olduğunu biliyorum. Hatta ben tan çarpı kotun bir olduğunu biliyorum. O yüzden bunları taraf tarafa çarptığımda bir otuz altı x kareymiş. Yani x karenin bir bölü otuz altı olduğu durumda x ya artı ya eksi bir bölü altı ama pozitif olduğunu bildiğim için x'in bir bölü altı olduğunu buldum. Şimdi hemen öncüllerde x yerine bir bölü altıyı koyalım. Burası pi bölü altı oldu. Yani sinüs otuz. bir bölü iki mi? Evet. Doğruladık. İkinciye baktım. X yerine bir bölü altı koydum. Sinüs bir bölü altı nedir? Ne bileyim ben bilemedim. Hemen üçüncüye koyarsam bir bölü altıyı. Burası arktan bir oldu. Tanjantı bir olan açı kırk beştir. Demek ki üçüncü de doğruymuş. Cevap da C şıkkı olmuş. Ve geldik dokuzuncu soruya. Gerçekten elimizde çok şık, çok güzel bir soru var. Elimde iki tane üçgen var. yirmi, yirmi, yirmi dört, on, yirmi dört. Dikkat, sen ne bulmak istiyorsun? Tanjant alfayı. O zaman benim derdim ne? Alfayı dik üçgen içerisinde elde etmek. E bunun için ne yapayım? Bak şurada. Öncelikle burada x, x dersem elimde mis gibi ne var? İkizkenar dik üçgen. Hatta taban bilgisi de verilmiş ya. Hiç soruya bakmadan ne yaparım ben? Direkt olarak şuradan aşağıya bir dikimi indiririm ve bu tabanı iki eşit parçaya bölerim. Şimdi şu üçgene baksana, beşin dördü, üçün dördü, o zaman burası dördün dördü ne olacak? on altı. Ve benim amacım neydi?
Alfayı diklik içinde elde etmek. O yüzden şöyle bir uzatsam şu x'i de kullanmış olurum. E buradan da şöyle bir dik indirsem al sana hem x'i diklik içinde elde ettim hem de alfayı dik üçgen içinde elde ettim. Ve şuraya baktığında bu üçgenler aslında ne oldu? Birbirine benzer. yirmiye on. yirminin yarısı on. O zaman x'in karşısı on altı ise burada on altının yarısı sekiz. Burası da altı olacak. Şimdi buradaki üçgene hele bir bakıver. Bak alfayı içine alan bir dik üçgen elde ettim. Bu sekiz. Burası yirmi dört artı altıdan otuz. Şimdi artık tan alfayı gönül rahatlığıyla yazarım. Karşı bölü komşu dedim. iki ile de sadeleştirdim. İşte cevabım B şıkkında geldi. Gerçekten şık bir soru değil miydi ama hem geometrik hem trigonometrik. Şimdi geldik y eşittir cos x fonksiyonun grafiği ve elimde bir tane kare varmış. Şimdi diyor ki A D iki K birim. Buradaki alanın ifadesi nedir? Öncelikle A D'nin iki K olduğunu biliyorsam hemen buraya da geldim iki K dedim. Şimdi elimde ne vardı? Kosinüs x vardı ve elimdeki neydi? Kare. Dikkat, bu uzunluklar birbirine eşit olmak durumunda çünkü y'ye göre simetrik bir şekil var. Tam köşelere koyarsam bu şekilde ne olmak zorunda? Simetrik. Dolayısıyla iki K'yı ayırdım. Buralarda K birim K birim olacak. Yani burası K birim. Şimdi C noktasının koordinatlarına gidersem artık K'ya iki K, yani K'ya iki K'da işte bu fonksiyonun üzerinde hemen derim ki x yerine K'yı koyduğumda kosinüs K olur. İşte bu neye eşitmiş? iki K'ya eşitmiş. Şunu tekrar şöyle güzel güzel yazalım. Cos K eşittir iki K dedik. Şimdi sorunun bizden istediği ne? Alan. E buradaki bir kenar uzunluğum iki K ise karemin alanı dört K kare. iki K'nın karesinden. E ben e bunu trigonometrik olarak ifade etmek istiyorsam iki K cos K olduğuna göre her iki tarafın karesini aldığımda işte buradaki alanımda cos kare K dedim. B şıkkını işaretledim. Gördüğün gibi böyle çıtaları yükseltmeye devam ediyoruz. Orada görüşmek üzere. Hoşça kal. Ve sıra geldi dördüncü uygulama testimize. İşte burada birbirinden güzel sorularımız var. Artık noktayı koyacağız. Hemen hazırsan birinci sorumla başlıyorum. Şimdi kosinüs, ark kosinüs a bölü a artı bir. Bu ne demek? Kosinüsü a bölü a artı bir olan açı nedir? Nedir? Kim bilir? Kimse bilemez. O yüzden hemen ne diyeceğim? Bilmiyorum ya buradaki açıyı. Alfa diyerek başlayacağım. Şimdi ben bunun da ne olduğunu bilmiyorum. E geleyim buraya beta diyeyim. Neticede buradaki açıları bilmediğim anda bunlara bir isim vermem lazımdı. E şimdi öncelikle elime ne geldi? Alfa artı beta'nın teta olduğunu biliyorum. Ve tık diye bir geçiştiğimde hemen buradan dedim ki madem öyle benim kosinüs alfa değerim a bölü a artı birmiş. Aynı şekilde yer değiştirimi yaptığımda kotanjant beta da kök içinde iki a artı bir bölü a'ya eşit olacakmış. Şimdi öncelikle şu veriyi bir kullanalım. Sen artık alfanın kosinüsünü biliyorsun ve a'nın da pozitif olduğunu bildiğine göre buranın pozitif olduğunu, dolayısıyla açının da birinci bölgede olduğuna eminsin. Hemen şöyle bir üçgenimi çizdim. Dedim ki bu açım alfa olursa komşusu a, hipotenüs ne olacak? A artı bir. Heh, Bir Pisagor yaparsak burası ne oldu? Kök içinde hipotenüsün yani a artı birin karesi, hemen aldım yazdım. Eksi diğer dik kenarın karesi dersem, aa tesadüfün böylesi. Burası da iki a artı bir oluyormuş. Şimdi dikkat, bakar mısın burada kotanjant beta da buna eşit. Yani kök içinde iki artı bir bölü a'ya eşit. E o zaman demek ki aynı üçgenin içinde yer almak durumunda kalacaklar bunlar. Çünkü bak komşusu kök iki artı bir, karşısı da a. Dolayısıyla ben buradan hemen ne elde etmiş oldum? Madem bu aynı dik üçgenin içerisinde alfa artı beta bu durumda kaç derece olacak? doksan. Yani alfa artı beta derken biz bu durumda teta'nın doksan derece olduğunu bulduk. E o zaman sorunun benden istediği sin doksan artı kos doksana dönüştü. Ki gel bakalım şöyle doksan derece. Burası nedir? sıfıra bir. Dolayısıyla kos doksan sıfır, sin doksan bir dedim ve ikisini topladığımda cevabım da bire eşit oldu. Geçtik ikiye, yine arklar marklar var. Hemen öncelikle işte bize fonksiyonlar verilmiş ama ben x artı iki bölü sekiz falan bunların üçgeni açısını tanımıyorum. Dolayısıyla öncelikle şöyle bir soruya bakacağım. Aslında fonksiyonla iç içe bir soru. Hemen f bileşke diyelim. H'nin tersinde pi bölü dört diyelim. Şimdi öncelikle h fonksiyonun tersini bulmam lazım ya. Hemen geldim. Ben bunun tersini aldığımda sağ tarafında tersini almış oluyorum. Dolayısıyla h fonksiyonun tersi arktanın tersi nedir? Tan. O zaman bu tanjant ne olacak? Ya da şöyle yapalım. Hiç kafamızı karıştırmayalım. Ben burada herhangi bir fonksiyonun tersini alırken ne yapmalıydım? X'i tek başına bırakmalıydım. O yüzden geldim hemen şuraya y dedim. Eşittir diyelim arc tanjant x artı bir bölü üç. Şimdi x'i yalnız bıraktığım anda bu bana fonksiyonun tersini verecek dedik. O zaman derdim arktandan kurtulmak. Hemen burada ne yapalım? Önüne tan yazalım, tan yazalım ve tık tık bunlar birbirini götürmüş olsun. E o zaman sol tarafta tan y kaldı. Sağda bunlar götürmüştü ya. X artı bir bölü üçüm var. üçü gönderdim. Şimdi biri de eksi olarak geçirdiğimde üç tane tan y eksi bir eşittir x oldu. Şimdi x yalnız kaldığına göre ben aslında direkt olarak buradaki fonksiyonumun tersini, yani bu durumda neyi elde etmiş oldum? H'nin tersinde x'i. İşte burada da y gördüğüm yere hemen x'imi yazdım ve buldum. Şimdi h'nin tersine biz ne istiyoruz? İçerinin pi bölü dört yani kırk beş derece olmasını. E geldim koydum, tan kırk beş ne oldu? bir. üç kere bir eksi birden işte aradığım ne oldu? iki. Heh, o zaman burası iki ise şimdi artık benim amacım ne olacak? F ikiyi bulmak. E, F ikiyi bulmaya çalışacaksam geldim f fonksiyonunda ve burada x yerine iki koyduğumda bu ne oldu? Arc kosinüs, şöyle yazamadım, dört bölü sekiz yani bir bölü iki. E şimdi kosinüsü bir bölü iki olan açı nedir? altmış derece. Onu da radyan olarak ifade ettiğimde ne olacak? Pi bölü üç, yani cevabım A şıkkında geldi gördüğün gibi. Dördüncü sorumuzda elimizde bir tane dikdörtgen var. Uzunluklarım da mevcut ve boyalı bölgenin alanı bulmak istiyorsam alfaya bağlı şekilde. Öncelikle geldim buranın doksan eksi alfa olduğunu biliyorum dedim. E doksan eksi alfam var, alfam varsa buranın doksan olduğunu bilirim. E şimdi şuradaki boyalı bölgeyi bulmak istiyorum ya. E kenar var. Bu kenarı bulsam e Aralarındaki açı da belli aslında doksan eksi alfa. Sinli alandan ben bu işi çözerim. Yani benim amacım şurayı x dersem aslında x'i alfaya bağlı bulmak. E o zaman alfa burasıysa komşusu x, hipotenüs dört. Ben kosinüs alfayı yazdığımda x bölü dörtmüş. Gönderdim bunu, aslında x'in dört tane kosinüs alfa olduğunu buldum. E bulduysam şimdi sinli alan dediğimde kenar çarpı kenar çarpı aralarındaki açının sinüsü. Yani sinüs doksan eksi alfa bölü iki diyelim. Hadi bakalım şu ikiler öncelikle bir gitsin. Burası neye eşit? Kosinüs alfaya. İşte buradan dört tane kos kare alfa ile gördüğün gibi cevabım A şıkkında gelir. Veyahut ben bu soruyu böyle çözmek durumunda da değilim. Hemen şunları bir sileceğim. Şimdi ben alana yoğunlaşmak istiyorum ya. Elimde ne var? iki. E o zaman tabana inen yüksekliği bulursam işte yine ben bu işi çözerim dedim. E o zaman buranın alfanın komşusu olduğu için zaten dört kos alfa olduğunu biliyorum. E derdim h'a gitmekse şimdi şuradan aşağıya dik indirirsem bak bu sefer burası h olacak. Şimdi de buradaki üçgene odaklandığımda komşum var, hipotenüsüm varsa kos alfayı yazdığımda h bölü hipotenüs dediğim anda buraya dört kos alfayı geçirdim. Oldu sana h dört tane kos kare alfa. Heh, şimdi bunu bulduğuma göre artık bu üçgenin alanına diyebilirim ki taban çarpı tabana inen yükseklik bölü iki. E yine bunlar gitti ve alanı gördüğün gibi ikinci şekilde de elde etmiş olduk. Geçelim on bire. Bir tane A B C üçgeni var. Uzunlukları arasında elimde böyle bir bağlantı varmış. Bütün harfler gelmiş. Dikkat. A'lar var, B'ler var, C'ler var. Üç kenardan bahsediyor. Aklıma ne geldi? Tabii ki kos teoremi. Önce rasyonel bir eşitlik olmaz. Hemen bir iç dış yaparsam A küp artı A kare B eksi A kare C eşittir. Buradan ne geldi? A küp artı B küp eksi C küp geldi öncelikle. Hemen şuradan şu A küpleri önce bir götürelim. E şimdi bak burada ne var? Elimde ortak olan bir çarpan. Önce şu bağıntıyı bir sade hale getirelim de elimizdeki netliği görelim. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Değil mi? Burayı A kare parantezine aldığımda B eksi C oldu. Şimdi sağda dikkat, elimde ne var? iki küp farkı. O zaman ben bunu da çarpanlarına ayırırım. B eksi C çarpı birincinin karesi artı çarpımları artı ikincinin karesi dedim. Şimdi artık denklemim güzelleşti. E o zaman öncelikle ben bu denklemi çözerken dikkat, her iki tarafta B eksi C var mı? Var. Gitti gitti. Kök kaybetme sakın. Önce gideni sıfır yapanı cebine hele bir koy. Neden? Çünkü bu seni sıfır yapan değer sol tarafı da sağ tarafı da sıfır yapacak. E neticede sıfır sıfıra eşit olduğu için de bu eşitlik daima sağlanacak. Şimdi önce bunu cebime koydum. Şimdi kalan ifadeye bakıyorum. A kare eşittir B kare artı B C artı şöyle C karemi yazdım. Yani bu denklemin çözümünde iki farklı yol haritası çizebilirim. Şimdi bize Bu ifadelerden hangileri doğru olabilir diye sormuş. Öncelikle buradan B ile C birbirine eşit olabilir. E şimdi şöyle bir üçgenim varsa A B C diyelim. B kenarı C kenarı. E bunlar birbirine eşit olursa B ile C açısı da birbirine eşit olabilir tabii ki. Dolayısıyla birinci doğrulandı. İkinci ne diyor? B yüz yirmi derece olabilir. Bilemem. Şimdi eğer böyle B ile C eşit olsaydı bu yüz yirmi bu yüz yirmi olamazdı. Değil mi? Ama eğer şu A'ya bakarsam eşit olduğu durumdan şu an hala devam ediyorum. Bunu henüz değerlendirmeye almadık. Bir de bunu değerlendirmeye alacağız. Eğer bunlar birbirine eşitken A açısı yüz yirmi olursa e bu ne olur? altmış kaldı, otuz otuz. Ha, bak B ile C birbirine eşit olabilir. Dolayısıyla A yüz yirmi olabilir. Yani bu şarttan bu ikisini yakalayabilirim. Pekala, ikinci öncül belki ikinci gelen kökte doğrulanacak. O yüzden henüz bunu bilmiyorum. Hemen buradan yoluma devam edeceğim. A kare var, B kare var, C kare var. Aklıma geldi A'ya bağlı kos teoremini yazmak. Ne derim A kare yerine? Şimdi bu sorunun bana verdiği bağıntı ama kos teoremi benim bildiğim bağıntı. Dedim ki B kare artı C kare eksi iki B C çarpı kosinüs A derim ben bunun yerine. E soru da bana bunun işte buna eşit olduğunu vermişti ya. Şimdi buradan B kare C kareler tık tık birbirini götürdüm. Bunu hemen sağ tarafa şöyle bölüm olarak geçirdiğimde kosinüs A'nın B C'ler gitti, eksi bir bölü ikiye eşit olduğunu da buldum. Önce eksiği boş ver. Kosinüsü bir bölü iki olan açı nedir diye düşündüğümde altmış. Negatifse hemen bunu yüz seksene tamamladım. O zaman A yüz yirmi olurmuş. Heh, A yüz yirmiymiş zaten. Dolayısıyla ikinci durumda da birinci durumda da zaten sağlandığı için B yüz yirmi olamadı gördüğün gibi. O zaman ikiyi eledik. Cevabım da bir ve üç, yani C şıkkı oldu. Güzel de bir soruydu. Şimdi son sorumuz da bir grafik sorusuymuş. Ne yapacağını biliyorsun. Çizmene gerek yok. Verilen noktaları şak diye dene, ele ele git. Hangisinde işte hangilerinin grafiği doğru verilmiştir? Öncelikle verilen noktalara bakıyorum. Baktım, gördüm. Mesela sıfır koyduğumda ikiden geçiyor mu? X'e sıfır koydum. Kosinüs yüz seksen eksi bir. Eksi iki ile çarptığımda evet iki doğrulandı. Şimdi vazgeçtim. Şöyle eksi pi koydum. Burası ne oldu? doksan kos doksan sıfır. Bu da okey. E, pi koyduğumda da yine aynı şekilde üç pi bölü iki gelecek. iki pi'yi koyduğumda da burası iki pi, yani kosinüs üç yüz altmış bir eksi iki. Yani birincisi doğruymuş. Hemen işaretledik. Geçtim ikinciye, sıfır koyduğumda e burada eksi yüz seksen falan filan. Sinüs ne olacak? sıfır olacak. Buradan geçiyor. Şimdi geldim. Hemen şunu silelim. Şuraya bir pi'yi koyalım. Burası ne oldu? üç tane sinüs eksi pi bölü iki, yani eksi doksan, yani aşağıdasın. Eksi bir olduğu için çarptım eksi üç. üç pi yerleştirdiğimde de üç pi bölü ikiden hemen şu pi'yi çıkartırsak burası pi bölü iki olur. Ki o bir olduğu için evet ikinci de doğrulandı.
Sıra geldi üçe. Hemen yine verilen noktalara bakıyorum. sıfır koydum, sinüs yüz seksen sıfır olduğu için doğru. Pi bölü iki koydum. Dikkat, sin pi bölü iki bir üç ile çarptım. Bu da doğrulandı. Pi koyduğumda da sinüs sıfır sıfır olduğu için doğrulandı. E diğeri zaten onun simetri olduğu için üçüncüsü de doğruymuş. Yani cevabım da E şıkkında bulunmuş. Şimdi kalemimi bıraktım. Artık yeni bölüme geçiyoruz. Uygulamalarımızı bitirdik ama trigonometri çok daha keyifli hale gelecek. Ve bu bölümlerde öğrendiğimiz, iki tane bölümde öğrendiğimiz her şeyi şöyle altyapı olarak, temel olarak diğerlerinde de kullanacağız. Üstüne koymaya devam edeceğiz. Şöyle residence gibi bir şey dikeceğiz yani seninle bu eğlenceli konuda diyorum ve şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. Biliyorsun en önemlisi de kendine ve hayallerine sadık kal.